Taşkınpaşa Medresesi. Ürgüp'ün Taşkınpaşa köyündeyiz. Eski adıyla Damsa, daha çok bilinen adıyla daha doğrusu Damsa. Yeni adıyla Taşkınpaşa. Taşkınpaşa'da bir medrese var. Bir de cami var. Bir de burada türbesi var. Bu Taşkınpaşa'nın e, camisinin yanında bir türbe var. Burada ney icrası yaptık. E, hem dikey çekim hem de yatay çekim ney üfledik. E, Taşkınpaşa Medresesi zamanı behrinde e, tam kitabesi günümüze ulaşmamış ama e, internetteki bilgilere göre e, on dördüncü yüzyıla tarihlenen bazı bilgiler var. E, Taşkınpaşa'nın camisi ta şehrin e, öbür tarafında kalıyor. Buradaki tarım aletlerine bakmayın. E, şuradaki bazı e, hatalara da bakmayın. bin dokuz yüz doksan yedi yılında burası restore edilmiş, kapsamlı bir restorasyon olmuş. E, taç kapı muhtemelen çoğunlukla korunmuş restorasyonda ama diğer kısımlarda e, muhtemelen yıkım fazla ki e, tamiratta, tadilatta, restorasyonda fazla olmuş. Şurada iki farklı taş yapısı görüyorsunuz. Acaba hangisi orijinal, e, ne kadar orijinal ya da bilemiyorum ama şu işçilik çok güzel. Tabii taş işçiliği deyince aklımıza Divriği'nin Divriği'ndeki e, medrese gelir. E, Divriği'ndeki cami gelir. Oradaki taş işçiliği muazzamdır. Buradaki de gene e, farklı ve ayrıntılı taş işçiliği konusunda e, muazzam bir eser. Yani çoğunluğu orijinal buranın. Belki de taç kapıda restorasyon neredeyse yok denecek kadar az belki de. Taş işçiliği bu şekilde görüntüye gösterdik. Biz de üflerken de gene arka fonda e, medresenin kapısının, yani şu kapı değil, genel kapı, kapının ayrıntılarını size göstermiş olduk. E, Taşkınpaşa Medresesi, e, Taşkınpaşa Camii ve Türbe ta dediğim gibi şehrin öbür tarafında, arası uzak. Cami ile medreseler genelde yakın olur, beraber olur. Ama burada e, ayrı yapmışlar. E, buradaki bir köylü amcamızdan aldığımız bilgiye göre ha, e, çarşamba günleri Taşkın, e, özür dilerim, e, ta, çarşamba günleri Mustafa Paşa'da bulunan Kapadokya Üniversitesi'nden e, öğrenciler gelip buradaki kütüphane olarak kullanıyorlarmış. Burayı kütüphane olarak kullanıyorlarmış. Çarşamba günleri açılıyormuş diye bir iddia buradaki bir amcamız söyledi. E, Taşkınpaşa Medresesi'nin taş işçiliğinin ayrıntılarını sizlere bu şekilde göstermiş olduk. Bir de burada ne icrası yaptık. Daha öncesinde Taşkınpaşa köyünü drone çekmiştik. E, o zaman bu yapı farkına varmamıştık. Hemen ana yolun kenarında oluyor. Hemen ana yol burada. Ürgüp tarafı bu taraf. Bu tarafta e, Şahin Efendi'ye ve arka tarafta Soğanlı'ya giden yol üzerinde olmuş oluyor. Ürgüp Soğanlı yolu arasında yani. Yaklaşık e, Ürgüp'e yirmi kilometre mesafede galiba. Taşkınpaşa Medresesi'nin taç kapısının görüntüsü. Dediğim gibi internette tam net bilgi bulunmamakla beraber kitabesi olmayan e, diğer evraklara istinaden dayandırılarak dayandırılan bilgilere göre on dördüncü yüzyıla tarihlenen e, Taşkınpaşa Medresesi'nin taç kapısını sizlere bu şekilde göstermiş olduk. Dediğim gibi burada bir de ne icrası yaptık, hem oturarak hem ayakta taç kapının manzarasını sizlere gösteriyoruz. Taşkınpaşa'nın daha önce çektiğim drone videosunu da linkini bırakırım sona. Ürgüp'ün yirmi üç tane köyü var. Köyü, kasabası vesaire hepsi beraber yirmi üç yapıyor. Onların hepsini drone çektik.
O da Mehmet İkbal Şahin ve Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanallarımızda mevcut. Taşkınpaşa Medresesi'nin, Damsa Medresesi'nin eski adıyla Lemse şehrinin e, medresesinin, Lemse daha daha eski tarih galiba. Buradaki bir, bir başka amca o şekilde söyledi. Eski adı, daha eski adı, Damsa'dan önceki adı Lemse diye söyledi. E, bayağı eski bir tarihi var. Lemse muhtemelen bu medreseden daha, daha önceki ismi büyük ihtimal. Taşkınpaşa Medresesi, eski adıyla Damsa belki medresesi. Bu şekilde sizlere göstermiş olduk. Üstü sanırım kapalı buranın. İnternette buranın teknik ayrıntılarına dair kültür portal nokta gov nokta tr site, adlı sitede e, bilgileri içeriyor. Hmm, mesela şurası restorasyonlu. Arka fon restorasyon ama ön taraf orijinalliğini korumuş diye düşünüyoruz. Dediğim gibi iddiaya göre e, Mustafa Paşa'da bulunan Kapadokya Üniversitesi'nin e, buradaki kütüphaneyi kullandığı ya da burayı kütüphane olarak kullandığına dair bir iddia var. Yani insan bakmaya doyamıyor eski taş işçiliğe. Bir de yeni nesil alçıpandan yapılan e, <laughs> işçiliklere bakınca camilerde ya da evlerde ya da tarihi dokularda e, alçıdan yapılan işçiliğin yanında şu taş işçiliğinin değeri kıymeti daha da iyi anlaşılıyor. Taşkınpaşa Medresesi'nden, Damsa'dan, Ürgüp'ün Taşkınpaşa köyünden söyleyeceklerimiz, aktaracaklarımız bu kadar. Ney videomuzu ve drone videomuzu da kanalımızda bulabilirsiniz inşallah. Takipte kalırsınız. Allah'a emanet olunuz.